Hele bu dönemde sağlık çalışanlarının bu kadar fedakar olduğu, evinde çocuğuna sarılırken 50 tane hesap yaptığı dönemde buna kimsenin hakkı yok. Covid servisinde 24 saat nöbet tutup evine gidip çoluğuna çocuğuna sarılamayan insana kimsenin laf söylemeye de hakkı yok. Apartmanda bir tane Covid'li çıktığında herkes apartmanı terk etmeyi düşünüyor. Köyde ev varsa oraya gidiyor. Niye? Bana da bulaşır diye. Biz o hastaları tedavi ediyoruz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Hiç de mütevazı olamayacağız bu konuda. Ama insanlar ölüyor. Başkalarını yaşatabilmek adına ölüyor. Biz izne göndermiyoruz insanları. Millet tatil için bizim bölgemize geliyor. Biz insanları hafta sonu iznine göndermiyoruz. O bizi daha çok yaralıyor. O kişi orada bir vatandaşı bıçakladı. Onun yarası içimizde. O arkadaşları da ben aradım. Personelimizle de görüştük. Ama o kişinin akşam serbest kalması bizi en az onun kadar üzdü. Ha itiraz edildi, sonradan tekrar tutuklandı vesaire. Ayvalık'ta yaşanan menfur saldırıyı bir daha kınıyorum. Bir vatandaş geliyor, aşı yaptırmak için geliyor. O gün o aile sağlığı merkezinde 130 tane aynı aşıdan yapılmış. Kişiye deniyor ki tamam, siz de aşı yaptırmak istiyorsanız notunuzu aldık. Randevunuz şu gün. Biz sizin aşınızı getireceğiz. Buyurun gelin o gün yapalım. Gidiyorlar. Anne ve oğlu. 15 dakika sonra oğul tekrar aile sağlığı merkezi ben ilk geldiğimde nasıl yapmazsınız diye 3 tane hemşire arkadaşımıza ve onlara sahip çıkan 2 tane orada muayene olmak için bekleyen vatandaşımıza saldırıyor. Bir tanesini bıçaklıyor ve çok üzüntümüz yüksek ama daha yükseği o kişinin akşam serbest kalması. Ama bir hemşire hanımı saçından tutarak yerlerde sürüklemek, kapının arkasından anahtarını kapatmaya çalışıp içeri kimse girmesin ben bu 3 tane bayanı burada döveyim diye kapının anahtarını aramak insani bir davranış değil. Hiçbir arkadaşıma, hiçbir meslektaşıma, hiçbir çalışanımıza da bu konuda bir serzenişi kabullenmemiz mümkün değil. Çünkü hakikaten hayatı pahasına verilen bir mücadele var. Bakın hepiniz biliyorsunuz buradaki bir hekim arkadaşımız bir ay yoğun bakımda kaldı. Makineye bağlı entübe bir şekilde kaldı, komada kaldı. Şu an nerede? Yoğun bakımda serviste çalışıyor arkadaşlar. Covid servisinde, Covid yoğun bakımında şu anda çalışıyor. Bu arkadaşlara kimsenin haksızlık etme hakkı yok. Onun da çocuğu var. İkiz çocukları var daha 1,5 yaşında. Onun da bir ailesi var. Ama o yoğun bakımda bir ay yattı ya, makineye bağlı, solunum makinesine bağlı bir ay yoğun bakımda kaldı. Ve şu anda yoğun bakımda hastalarını tedavi ediyor. Bir arkadaşımızı kaybettik.
Bir hemşire arkadaşımızı kaybettik. İnşallah ismini çalıştığı birimde yaşatmak için de gayretimiz devam ediyor. Bakanlığımıza teklifimizi yaptık. Sterilizasyon ünitesinde çalışıyordu arkadaşımız. İsmini orada yaşatmaya çalışacağız. Ama insanlar ölüyor. Başkalarını yaşatabilmek adına ölüyor. Biz izne göndermiyoruz insanları. Millet tatil için bizim bölgemize geliyor. Biz insanları hafta sonu iznine göndermiyoruz. Böyle bir ortamda çalışıyoruz. Kocaman bir teşekkür onlara.